Belçika'ya yeni mi geldin? O zaman dikkatle dinle. Çünkü oturum vizesinden sonra yapman gereken en önemli adımları anlatacağım. Vize tamam. Ülkeye giriş yaptın. Şimdi sırada yeni hayatını başlatmak var. Hadi başlayalım. Birinci adım: belediye kaydı. Belçika'ya girdikten sonra 8 gün içinde yaşadığın şehrin belediyesine gitmen gerekiyor. Pasaportun, vizen, kira kontratın ve birkaç biyometrik fotoğrafın yanında olsun. Belediye adresini kontrol edecek, bu genellikle polis tarafından yapılır. Polis evine gelir, gerçekten orada yaşayıp yaşamadığını doğrular. Sonrasında seni tekrar belediyeye çağırırlar. İkinci adım: oturum kartı başvurusu. Polis kontrolü tamamlandıktan sonra artık oturum kartına başvurabilirsin. Belediye kartını sipariş eder, genelde 2 ila 4 hafta içinde hazır olur. Hazır olduğunda mesaj gelir ve kartı elden teslim alırsın. Ben 2022'de bu işlem için yaklaşık 60 euro ödemiştim. Şu anda ücret 100 euro civarında. Şehre göre biraz değişiyor, o yüzden belediyene önceden sormakta fayda var. Üçüncü adım: banka hesabı açmak. Artık resmi adresin ve kimliğin var. Bu sayede Belçika'da banka hesabı açabilirsin. Banka hesabı, kira, maaş ve abonelik ödemeleri için gerekli. ING, KBC, Belfius veya BNP Paribas gibi bankalar yeni gelenlerle çalışıyor. Yanına kimliğini ve adres belgeni almayı unutma. Dördüncü adım: sağlık sigortası. Belçika'da sağlık sigortası yaptırmak zorunludur. Belediye işlemlerinden sonra bir sağlık fonuna kayıt olman gerekir. Bunlara mutuelle veya mutualité denir. En bilinenleri Partena, Solidaris, Helan ve CM. Bu sigorta, hastane, doktor ve ilaç masraflarının büyük kısmını karşılar. Beşinci adım: telefon hattı ve internet. Oturum kartın olmadan kontratlı hat açmak zordur ama artık mümkün. Base, Orange veya Proximus gibi firmalardan hat alabilirsin. İstersen internet paketini de aynı yerden seçebilirsin. Bu hat, banka ve devlet işlemleri için neredeyse zorunlu hale geldi. Altıncı adım: dil kursu ve entegrasyon programı. Belçika'ya yeni gelenler için bazı bölgelerde dil kursu veya uyum programı zorunlu. Özellikle Flaman bölgesinde buna inburgering deniyor. Bu kurslarda hem temel dil bilgisi öğrenilir hem de Belçika'daki hak ve yükümlülükler anlatılır. Belediyen sana hangi kuruma başvuracağını söyler. Kursların çoğu ücretsizdir ve yeni gelenler için gerçekten büyük bir avantaj sağlar. Yedinci adım: Itsme hesabını açmak.
Belçika'da neredeyse bütün dijital işlemler itsme üzerinden yapılıyor. Bu uygulama Türkiye'deki e-devlet sistemine benzer şekilde çalışıyor. Bankalara, sağlık kurumlarına, belediyelere veya vergi dairesine itsme ile giriş yapabiliyorsun. Uygulamayı telefona indir, Belçika telefon numaranı kullan ve banka hesabını ya da oturum kartını bağla. Böylece kimlik doğrulama işlemlerini tek dokunuşla yapabilirsin. Kısacası itsme hesabı olmadan Belçika'da neredeyse hiçbir dijital işlem ilerlemiyor. Ve işte bu kadar. Belçika'ya giriş yaptıktan sonra yapman gereken en önemli adımlar bunlardı. Adım adım ilerlersen süreç çok kolay geçer. Yeni hayatında başarılar ve hoş geldin Belçika'ya. <laughs> Ben Euro Turka. Bir sonraki videoda görüşürüz.